Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ha, Mim. Gerçeği açıklayan kitaba andolsun ki biz onu aklınızı kullanarak anlamanız için Arapça bir Kur'an yaptık.
حاميم والكتاب المبين. إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون.
O katımızda bulunan ana kitaptan olan çok yüce, çok hikmet dolu bir kitaptır.
وإنه في أم الكتاب لدينا لعلي حكيم.
Siz aşırı giden bir toplum oldunuz diye sizi Kur'an'la uyarmaktan vaz mı geçelim?
أفنضرب عنكم الذكر صفحا أن كنتم قوما مسرفين.
Biz öncekilere de nice elçiler göndermiştik.
وكم أرسلنا من نبي في الأولين وما يأتيهم من نبي إلا كانوا به يستهزئون.
Ama onlar kendilerine gelen her elçiyi mutlaka alaya alırlardı. Biz onlardan daha güçlü olan o toplumları da yok etmiştik. Nitekim Kur'an'da öncekilerin örneği geçmiştir.
فأهلكنا أشد منهم بطشا ومضى مثل الأولين.
Andolsun ki sen onlara gökleri ve yeri kim yarattı diye soracak olsan, onlar mutlaka onları çok güçlü olan
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض.